Merhabalar, ben Yeşim, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda bu gördüğünüz güzel örneğin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Haroşa bir örnek. Oldukça güzel bir örnek. Birçok yerde kullanılabilecek hoş, güzel, kibar bir örnek. İster süeterlerde, ister kazaklarda, yeleklerde, hatta atkı ve berelerde de kullanabilirsiniz. Çift taraflı değil ama bazen atkıları bu şekildeki örneklerle de yapabiliyoruz. Bebek kıyafetlerine de oldukça yakışacağını düşündüğüm bir örnek. Şöyle yukarıdan da bakacak olursak şöyle bir tuğla deseni görüntüsü, efekti mevcut. Oldukça güzel bir örnek. Bu elimdeki pamuklu bir iplik, koton bir iplik. 3,5 numara şiş ile ördüm. Şimdi birlikte yapacağımız ise anti-peeling özelliği olan bir bebe ipi. İlmek sayılarına gelince 6, 6'nın katları artı 2 ve 2 de kenar ilmeği. 6, 6'nın katları artı 2, 2 de kenar ilmeği olarak ilmeklerimizi şişimize alıyoruz. Ben şöyle kısa bir çalışmada bunu göstermeye çalışacağım. Altta lastiğiniz ya da herhangi bir şey, bir başlangıcınız varsa örgünün arka yüzünde birinci sırayla başlıyorum. Örgünün arka yüzünde birinci sıra. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra sıradaki iki ilmeği, ipim bu arada ön tarafta, örmeden sağ şişimi alıyorum. İki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. 1 2 3 4 ilmek düz örüyorum. Tekrar ipimi ön tarafa alıyorum. 1 2 ilmeği örmeden sağ şişime geçiriyorum. İpi arkaya alıyorum ve 4 ilmek düz örüyorum. 1 2 3 4. Tekrar ipi ön tarafa alıyorum. 1 2 ilmek örmeden sağ şişime alıyorum. 1 2 3 4 ilmek düz örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Sıra sonunda 3 ilmeğim kalıyor. 2 ilmeği örmeden sağ şişime geçiriyorum. Ve kenar ilmeğimi örerek alıyorum. Birinci sırayı tamamlamış oluyorum.
İkinci sıra örgünün ön yüzünde kenar ilmeğimi yine her zamanki gibi alıyorum ve ipimi arka tarafa geçiriyorum. Sıradaki iki ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi arka tarafta 1, 2, 3, 4 ilmek düz örüyorum. Haroşa örüyorum. Sıradaki iki ilmeği örmeden şişimi alıyorum. 4 ilmeği, sıradaki 4 ilmeği düz haroşa örüyorum. İpim yine arkada, ipimi hiç öne almıyorum bu sırada. 2 ilmeği örmeden şişime geçiriyorum ve sıradaki 4 ilmeği düz örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyorum. Burada düz haroşa kullanmanızı tavsiye ederim. Ters haroşayla aralıklar farklı olabiliyor. Yine ipliğim arkada, son kalan 3 ilmeğin ikisini örmeden şişime geçiriyorum. Kenar ilmeğimi örerek ikinci sırayı da tamamlıyorum. Örgünün arka yüzünde kenar ilmeğimi aldıktan sonra sıradaki iki ilmeği örmeden şişime alıyorum. İpimi arka tarafa alıyorum ve tekrar 1, 2, 3, 4 düz örüyorum. Oldukça kolay bir örnek. 2 ilmeği örmeden alıyorum. 4 ilmek düz örüyorum. Sıradaki iki ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. İpi tekrar arkaya alarak 4 düz örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar 3. sırada da ilerliyorum. Sıra sonuna 3 ilmeğim kalıyor. 2 ilmeği örmeden şişimi alıp kenar ilmeğimi örerek 3. sırayı da tamamlıyorum. 4. sıra örgünün ön yüzünde kenar ilmeğimi alıyorum. İpimi arkaya alıyorum. Sıradaki iki ilmeği şu şekilde de alabilirsiniz. 2 ilmeği sağ şişime geçiriyorum ve 4 ilmek düz örerek ilerliyorum. Sıradaki iki ilmeği örmeden şişime alıyorum. 1, 2, 3, 4 ilmek düz örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum.
Sıra sonunda 3 ilmeğim kalıyor. Bu 3 ilmeğin de ikisini örmeden şişime alıp kenar ilmeğimi de örerek bu sırayı da tamamlıyorum. Örgünün arka yüzünde yine aynı şekilde kenar ilmeğimi alıyorum. Sıradaki 2 ilmeği örmeden şişime geçiriyorum. 4 düz örüyorum. Bu sırayı da bu şekilde örerek tamamlıyorum. Aynı daha önceki sırada yaptığım gibi. Sıra sonunda her zaman gibi 2 ilmeği örmeden şişime alıyorum. Kenar ilmeğimi de örerek bu sırayı da tamamlıyorum. Ve burada 3 diş haroşam oluşmuş oluyor. 1, 2, 3. 5. sıradayım. Kenar ilmeğimi alıyorum. İpimi arka yüze çeviriyorum. Ve bu sırada bütün ilmekleri hepsini düz örerek ilerliyorum. Örmeden aldıklarım da dahil olmak üzere bütün ilmekleri düz örerek sıra sonuna kadar ilerliyorum. 7. sıra örgünün arka yüzünde kaydırma işlemini uygulayacağız. Yine aynı biçimde öreceğiz ama bu sefer kaydırarak gideceğiz. Dolayısıyla 1, 2, 3 düz ilmek örüyorum. 3 düz ilmek ördükten sonra 1, 2 ilmeği örmeden şişime alıyorum. Tekrar 4, 1, 2, 3, 4 düz ilmek örüyorum. İpi öne alıyorum. 2 ilmeği örmeden şişime geçiriyorum. 1, 2, 3, 4 düz örüyorum. İpi öne alıyorum. 1, 2 örmeden şişime geçiriyorum. 1, 2, 3 ilmek bu şekilde örüp sıra sonunda 3 düz ilmekle bitiriyorum. Aynı 3 düz ilmekle başladığım gibi bir de kenar ilmeğim var. Onu da örerek sırayı tamamlıyorum.
Ön yüze geldiğimde kenar ilmeğimi alıyorum. 1, 2, 3 düz ilmek örüyorum. İpimi arkada tutuyorum. Sıradaki iki ilmeği örmeden alıyorum. 1, 2, 3, 4 düz ilmek örüyorum. İpim arkada, sıradaki iki ilmeği örmeden alıyorum. Tekrar 4 düz ilmek örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna doğru ilerliyorum. Sıra sonunda 2 düz ilmeği örmeden şişimi alıp 3 düz ilmek örerek bu sırayı da tamamlıyorum. Yine de daha önce yaptım. Arka sırada 3 düz örüyorum. 2 ilmeği örmeden aldım. Tekrar 4 düz örüyorum. 2 ilmeği örmeden aldım. 4 düz örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Sıra sonunda 2 ilmek örmeden aldıktan sonra 3 düz örerek bu sırayı da tamamlıyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Örgünün ön yüzüne geldiğimde yine kenar ilmeğimi alıyorum. 1, 2, 3 düz örüyorum. 2 ilmeği örmeden alıyorum. 1, 2, 3, 4 düz örüyorum. 2 ilmeği örmeden alıyorum. 2, 3, 4 düz örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Sıra sonunda 2 ilmeği örmeden alıp 3 düz örerek bir de kenar ilmeğini örerek sıramı tamamlıyorum. Arka yüze geldiğimde yine aynı şekilde bir önceki arka yüzde yaptığım gibi kenar ilmeğimi aldıktan sonra 1, 2, 3 düz örerek başlıyorum. Sıradaki 2 ilmeği örmeden şişime geçiriyorum. 4 düz örüyorum. 2 ilmek örmeden şişime alıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Sıra sonunda son 2 ilmeğimi örmeden şişime alarak 3 düz örüyorum ve kenar ilmeğini de örerek bu sırayı da tamamlıyorum.
Ön yüze döndüğümde kenar ilmeğimi alıyorum ve burada 3 diş haroşam tamamlandığı için 1, 2, 3 diş haroşa tamam. Artık bütün ilmeklerimi, haroşa olanları da örmeden aldığım ilmekleri de düz örerek sıra sonuna kadar her ilmeği tek tek örerek ilerliyorum. Evet, bundan sonra örgünün arka yüzünde yine birinci sıradan başlayarak yukarıya doğru aynı sıraları tekrar ede ede ilerleyeceğim. Ben şimdi birkaç sıra daha yukarıya doğru öreyim. Bakalım bu iplikte örneğimiz nasıl duracak. Bir tur daha ördüm ve gördüğünüz gibi bu iplikle de oldukça hoş bir görüntü yakaladı. Daha kabarık, daha belirgin oldu belki de. Arka yüzden de görüntüsü bu şekilde tamamen haroşaya benziyor. Eğer kenarı olmayan bir şey, atkı gibi bir şey örecekseniz çerçeve örmenizi tavsiye ederim yanında. Çünkü çekme yapabiliyor. Normal bir hırka ya da bir şey de kullanacaksanız dikiş yapılacağı için o kendini örnek toparlayacaktır. Evet, her iki görüntü de oldukça güzel. Hem yünlü iplikte hem pamuklu iplikte örnek gayet güzel duruyor. Her ikisi de gayet hoş. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.